Güno güno. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Longosphere tatil videosu. Kız kıza ailemle birlikte tatile gidiyoruz. Teyzem, anneannem, annem ve ben. Bakalım neler yaşayacağız. Siz ve ben ve biz. İzlemeye devam edelim. <laughs> Woohoo! Woohoo!
Zaten hani oynatıyor.
She's coming up the stairs.
Longos.
<laughs> Koyduk. Beğendin mi? on üzerinden kaç?
Yedi.
yedi. Ben de bir beş falan. <laughs> Kasaptayız. Şimdi restoran daha çok yeni açıldığı için yemeklerimizi çok geç yaparlar diye biz çok açız. İğneada'ya geldik. İğneada merkez.
Biraz öyle.
<laughs> Burada yemek yiyeceğiz. Bütün kızlar toplandık.
Çok iyi. Wow. Oy. Oo, sirke gibi kokuyor.
Beğenmedim.
Yararlı.
<laughs>
Çok keskin. Oley. Acı sosu var mı? Diğer ikisini de şöyle koyabilirim.
Şu an burada falanız. Şurada duruyoruz şu an. Ondan sonra gittik buraya, gittik gittik kasaba gittik. Ondan sonra gittik gittik tuvalete. Ondan sonra şuralara falan geldik. Buraları gördük. Mangal alanına. Sonra burada macera parkını gördük. Ateşi gördük. Ondan sonra buradan geri döndük. Yemekçi nerede? Ha? Sonra fıtı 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 buraya gittik yemek için. Ondan sonra geri döndük. Biz galiba şuralarda bunlarda kalacağız.
Oh, oh.
<laughs> Allah. Allah. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Odamıza geç kalıyoruz.
Şu an kendimi suyun içine hayal ediyorum.
Blup blup.
Yes please.
İnşallah bundan sonra hemen havuza atlayacağız.
Masaj da yokmuş ama neyse, Özge var.
Spa var.
Yo.
<laughs>
Evler.
Şimdi oda turu yapacağız.
Evler de gel.
Oda turu için beklesek olur. <laughs> Odamıza hoş geldiniz. Önce burada iki kişilik yatağımız var. Annem ve ben burada yatacağız. <laughs> Ondan sonra yanda da duş ve tuvalet var. Bir tane gardırop, böyle şeyleri koymak için alan var. Kıyafetleri. Diğer uçta da şey var, buzdolabı var. İçinde de sadece iki su var.
Ve bir de tavanı çek. Tavan çok güzel. Gece belki yıldızlar gözükür. Burası biraz kırlık bir yer olduğu için yıldızların gözükme ihtimali var. İçerisi klimalı. Çok güzel bir detay. Bye bye canım. Artık bir celeketim var. So cutesy. Ay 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 ay. <laughs> Öyle telefonumu yazmadığında geçirdik.
O zannettim zannediyorum.
Fit check. Geldik. Arkadaşlar yazın ilk atlamasını yapacağız.
Kafamı sat burada.
Hop. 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 Afiyet olsun bize. Güneşlenme. Ama bakın böyle güneşleneceksiniz. Yaranız yukarıda. Güneşten sıkılmayacaksınız ama aynı zamanda güneşleneceksiniz. Beni böyle görmeye alıştınız tabii. Makyajı süslenmiş süslenmiş. Neyse.
Ne?
Saat yedide mangala gideceğiz. Mangal randevumuz var. Bu arada hakikaten mangal randevusuna geç kalıyoruz.
Yedi bir var. Çene de gelmiyormuş ha burada. Aa, aşkına bak.
Şu an restorandayız. Saat otuz beş geçiyor. Ablamlar inşallah şu an mangal yapıyorlardır. Yapmıyorlarsa çok üzüleceğiz. Biz ekmek ve meze aldık. O kadar. Biz mezeleri aldık. Göstereyim.
Mezor.
Patlıcan.
Mancınık.
Ha, bu mancınık. Bu anneanne salatası.
Pancılık.
Bu girit. Atomu bitirdi. Ha yo, burada atom.
Atom.
Atom. Oo. Arkadaşlar kaybolduk.
Toplamışlar çadırları.
<laughs> Arkadaşlar ateş başındayız.
Ateş başıma vurdu.
Ateş başımıza vurdu. Arkadaşlar iyi geceler. Yatıyoruz biz. Bay bay. Günaydın. Saat yedi yirmi iki. Biz yirmi iki dakika önce <laughs> uyandık. Şimdi yürüyüş yapıyoruz annemle. Ablam ve anneannem uyuyor hala. O kadar. Dün gördünüz zaten, eğlendik. <laughs> Sabah sekiz buçukta kahvaltı başlıyor. Açık büfe. Biliyorsunuz en sevdiğim.
Şöyle kalkmak derdi olmadan.
Restorana gidiyoruz.
Ya var aslında açsam yok.
Ha, bakın doğum günü kızı. Doğum günü kızı, doğum günü kızı.
Morningo. Morningo.
Hediyeleri de elinde açacak biraz da. <laughs> Hop. Kahvaltımızı ettik, kahvelerimizi içtik. Şimdi macera parkına gidiyoruz. Ondan sonra havuza gideceğiz. Bu kadar.
Abla sen yoruldun galiba.
Açılmaz.
Bıktın bu kızlardan galiba. Ben şimdi seni kurtardım. Buradan asla çıkamazlar artık.
Açılmaz.
Bunlar kaldı.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber diyor. Hakkını indirmeye de başladık.
Şimdi
Ayağınla sabit.
Ablam nasıl? Selam.
Bunun burasında demir var. Burasında da demir var. Ayakları kaldırma. Çek karnına, çek ayakları, çek.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Hangisini? Yeni gelenler hoş geldiniz. Şimdi bu elini tut.
Bırak kendini öne. Bas. Bas kız bas. Basmayı unuttu bu kız. Benim. Atmayı ben yapıyordum yoksa.
Biliyorsunuz her etkinlikte varım. Okulda da olduğu gibi.
Sakın bana gelme.
Annem, ablam, ben önce ortayı yaptık. Ondan sonra ablam ve ben zor yaptık. Sonra bu şahıs daha da zor yaptı. <laughs> Bu kadardı. Yaptık yani. İzlediniz zaten.
Helal olsun. Bravo.
<laughs> Macera Parkı'na gittik. Biliyorsunuz. Ay bunda kamera ne kadar. Ne diyorduk? Ben gidiyorum arkadaşlar. Abone olun. Like. Bir, iki, üç. Hadi yiyelim gençler. Şimdi sizi şarja takmaya gidiyorum. Annemle birlikte. <laughs> Gençler nasıl olmuşum? Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın. Aşağı bırakıyorum. Ya şurada ya şurada. Aşağıda yazıyor. Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.
Ve buzumuz orada.
Hop. Hop. Hop.
Kanka.
Şimdi <laughs>
Yani. Buradan da.
Ying Yang Meydanı'na gidiyoruz. Günaydın.
Dinle. Dinle.
Hı.
Ablanın gömleğini düğme. Ben koşturuyorum.
Arkadaşlar son havuzum. Eğleniyoruz çocuk havuzunda. <laughs> Bay bay havuz. Görüşürüz.
iki yüz kırk dokuz kilometre. Saat üç on birde olmamız lazım evde. Biz eve geldik. <laughs> Otur. Yat yat. Aferin sana. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu izlerken benim eğlendiğim kadar siz de eğlenmişsinizdir. Çünkü ben çok eğlendim. yüz abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu bana motive olur daha çok video çekmek için. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like butonunu patlatmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.